Arkadaşlar on sekizinci pekiştirme testini beraber çözüyoruz. Şimdi bunlar e, ne diyor arkadaşlar? Şuralar dikmiş. O zaman arkadaşlar bak bu iki tane dikin kesiştiği yer mi? Dolayısıyla şu üçüncü de mi dik olacak? O zaman burası dikse arkadaşlar şurada bir Pisagor yaparsam ikinin karesi artı x'in karesi eşittir beşin karesine. Buradan arkadaşlar dört artı x kare eşittir yirmi beş. Buradan da arkadaşlar x kare eşittir yirmi bir. X'in de ne geldi dostlarım? Kök yirmi bir geldi. O da C şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi B diklik merkezi. Arkadaşlar B diklik merkeziymiş. Tamam. elli altı var. X var. X kaç derecedir? Arkadaşlar diklik merkezi ne zaman üçgenin üzerinde oluyordu? Burası zaten dik olduğunda. Bak burası zaten dik o zaman. O zaman arkadaşlar burası da ne olur? otuz dört mü olur otomatikman? Derim ve geçerim. Arkadaşlar A B C bir üçgenmiş. D diklik merkezi A açısında yetmiş iki olarak vermiş. Şimdi X nedir diyor. Arkadaşlar geldim. Bak şimdi şuradan uzattım. Şuraya doksan dedim. Arkadaşlar şu açı A olsun, şu açı B olsun, şu açı C olsun, şu açı D olsun. Tamam. Şimdi ben neyi biliyorum? Bak <coughs> baktığım zaman şu üçgene bakarsam B artı C artı X'in yüz seksen olduğunu biliyorum. Tamam. Sonra arkadaşlar şu A B ile C D büyük üçgene bakarsam bak A artı B artı C artı D artı tepedeki yetmiş ikinin toplamı yüz seksen. Buradan arkadaşlar A artı B artı C artı D dediğim şey ne oldu? yüz sekiz oldu. Tamam. Sonra arkadaşlar bak şimdi şu üçgene bakar mısın? Şu üçgene. Bu üçgende C D ve B'nin toplamı doksan mı? O zaman B artı C artı D doksan derece. Şimdi burası doksan ise arkadaşlar A'ya ne kaldı? on sekiz kaldı. Hocam A'ya on sekiz kaldıysa bak şimdi şuradan bir yerden bakalım şimdi. A on sekiz ise ne yazmıştık arkadaşlar? A, B, C, D yüz sekiz. O zaman bak ben şimdi D'yi bulursam sanki soruyu bitiririm gibi. Peki D'yi nasıl bulabilirim arkadaşlar? Arkadaşlar bak şu üçgende iki tane iç açı bir tane dış açı ya, burası B artı C mi? Değil mi? O zaman ben B artı C artı D'nin doksan olduğunu zaten biliyordum. Şimdi geldi. Ne kaldı elimde? Bak şimdi şuradan şöyle uzatsam. Şuradan şöyle uzatsam. Burası da doksan mı? Şurası. O zaman arkadaşlar bak şu üçgene baksana. Bak şu üçgene. Şu üçgene. A artı B ile C'nin toplamı bir de doksan var ya bak. A artı B artı C ne geldi o zaman? doksan. E A'nın ne olduğunu bulmuştum? on sekiz. on sekiz artı B artı C doksan sa buradan B artı C dediğim şey arkadaşlar yetmiş iki. Arkadaşlar B artı C yerine yetmiş iki yaz. X'in de yüz sekiz olduğunu bul. Şimdi geldim C noktası A B C üçgenin diklik merkezi. He, arkadaşlar bak diklik merkezi C noktasıymış. A B D üçgeninin ama. Yani diklik merkezi dışarıda. O zaman arkadaşlar diklik merkezinin dışarıda ise X kaç derecedir diyor. Arkadaşlar bak bu diklik merkezi ise ben şurayı uzattım. Şurası doksandır.
Doğru mu? O zaman arkadaşlar orası doksan ise şurası kırk dörttür. Burası doksandır. Burası da kırk altı mıdır arkadaşlar? Şimdi bak yavaş yavaş x'e doğru gideceğim. Arkadaşlar bu diklik merkeziydi ya. Ben şurayı uzatırsam hiç doksan gibi gözükmese bile burası doksandır. O zaman burası yüz otuz altıdır. Bak yüz otuz altı ile x'in toplamı şunlar doksan, doksan, yüz seksen hepsi üç yüz altmış ya şu dörtgende. O zaman yüz otuz altı artı x ne geldi arkadaşlar? yüz seksen. X'in de buradan ne gelir arkadaşlar? kırk dört gelir derim ve geçerim. A B C üçgen O noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası. Arkadaşlar bak kenar orta dikmelerin kesim noktası, şuraya dik çekersem iki eşit parçaya bölünür. Buraya dik çekersem iki eşit parçaya bölünür. Buraya dik çekersem arkadaşlar burası da iki eşit parçaya bölünür. Tamam. Şimdi x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamı nedir diyor. Bak şimdi arkadaşlar o zaman ben şurayı birleştirirsem, burayı birleştirirsem. Bak şimdi şu üçgene bakar mısın? Bu bir dik olmuş, tabanını da ikiye bölmüş ikizkenar üçgen. Burası A, burası A mı? O zaman arkadaşlar ben şurayı birleştirirsem. Şimdi bak bu üçgen de bir ikizkenar üçgen oldu değil mi? Dik olmuş ikiye bölmüş. O zaman burası B ise burası B mi? Peki o zaman benim beş x eksi yirmi dediğim şey aslında beş x eksi yirmi dediğim şey A artı B geldi. Peki arkadaşlar şurada da yine şurası yine dik olmuş, tabanını da iki eşit parçaya bölmüş. O zaman burası C ise burası da C. He, o zaman bak bütün üçgene baktığım zaman iki A artı iki B artı iki C yüz seksen. Buradan arkadaşlar hepsini bölersem A artı B artı C ne geldi? doksan geldi. Yani A artı B dediğim şey ne olur arkadaşlar? doksan eksi C olur. Yani arkadaşlar A artı B doksandan küçük. O zaman beş x eksi yirmi küçüktür doksan derim. beş x küçüktür yüz on derim. X de küçüktür yirmi iki derim. Sonra ne yaparım? Bak şimdi sonuç itibariyle ama beş x eksi yirmi bir açı. O zaman bu sıfırdan büyük. Buradan beş x büyüktür yirmi, x de büyüktür dört. Arkadaşlar x dörtten büyük, yirmi ikiden küçük. O zaman benim x dediğim şey dört ile yirmi ikinin arasında bir şey. Arkadaşlar x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamını soruyor bana. O zaman en küçüğü beş, en büyüğü yirmi bir, toplamları da yirmi altı olur derim ve geçerim. K noktası üçgenin hem kenar orta dikmelerinin kesim noktası hem de ağırlık merkezi. Ha, arkadaşlar o zaman burası hem ağırlık merkezi hem de kenar orta dikmelerin kesim noktası. Ben bunu devam ettirirsem şurasının doksan olduğunu söyleyebilirim. O zaman arkadaşlar buralar da eşit. Şimdi bu bir ikizkenar üçgen oldu. Burası A ise o zaman arkadaşlar burası da A artı X. Bak şimdi K noktası şöyle şuradan çekersem arkadaşlar şurası yine bir dik ve burası yine iki eşit parçaya bölüyor. O zaman bak şu üçgenimde arkadaşlar bak şu üçgenimde şu üçgenimde dik iki parçaya böldüyse bu da ikizkenar. Şurayla şurada eşit. Şöyle üçlü göstereyim. O zaman burası da X, burası da A mı oldu? Tamam. <laughs> Şimdi geldim. Arkadaşlar bak şimdi şurası doksandı. Şimdi o zaman ben şuradan da devam ettirirsem şurası da doksan olacak. Burası da doksan olursa arkadaşlar bak o zaman yine iki eşit parçaya bölmüş. Tabanı iki parçaya bölmüş ve doksan yine ikizkenar. Burası da A. O zaman arkadaşlar geldiğim. Hepsini toplayayım. Bak A artı X artı A artı Y artı A artı X. Bunların toplamı yüz seksenmiş. Şimdi ben buradan bakarsam arkadaşlar ne oldu? üç A Artı iki x artı y eşittir yüz seksen. Şimdi arkadaşlar bana x artı y kaç derecedir diye soruluyor. Arkadaşlar bak x artı y kaç derecedir diye soruluyor ama bak şurası aslında bak şurası aslında ikizkenar üçgen. Yani burası A ise burası da A. Yani y ile A aynı şey. O zaman ben A yerine y yazabilirim. A yerine y yazarsam arkadaşlar şurası şöyle mi oldu? üç y artı iki x artı y eşittir yüz seksen. Şimdi arkadaşlar o zaman geldim. O zaman geldim. Arkadaşlar bak şimdi. O zaman şöyle mi oldu? Şimdi şurası y ya, bak şurası x artı y. Burası x artı y. E, A ile y aynı şeydi. O zaman burası da iki y gibi gözüküyor ama şimdi A yerine y yazarsan burası y, burası y. E, bu bir eşkenar üçgen mi oldu arkadaşlar? Zaten e, ağırlık merkeziyle kenar orta dikmeler aynı noktaysa bu nasıl bir üçgendi? Ben bunu biliyorum aslında. Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen. O zaman arkadaşlar eşkenar üçgenin bir kenarı kaç derecedir? altmış derecedir. E, o bir kenarda şurası x artı y mi? A artı x. O zaman x artı y ne oldu arkadaşlar? altmış oldu. Cevabım B şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi geldim A B C üçgen D noktası kenar orta dikmelerinin kesim noktası. Bak D noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası. O zaman arkadaşlar burası dik midir? D noktası diklik merkezi aynı zamanda. Bak iki eşit parçaya mı böler? O zaman dik iki eşit parçaya bölürse bu ikizkenar mıdır? Buralar eşit midir? O zaman burası da otuz altı mıdır? O zaman arkadaşlar otuz altı ile x'in toplamı da doksan mıdır? otuz altı artı x eşittir doksan. Buradan arkadaşlar x dediğim şey de ne gelir? elli dört mi gelir? Dedim ve geçtim. Şimdi A B C üçgen B D açıortay D A E açısı da yirmi. Şimdi bak şurası doksan, o zaman şurası yetmiş. Hocam geldiğim şekilde D noktası A B C üçgenin kenar orta dikmelerinin kesim noktası. Bak o zaman D noktası kenar orta dikme ise şurayı iki parçaya böldü. İki parçaya böldüyse diklik arkadaşlar. Bu ikizkenar üçgen bak şurasıyla şurası eşit. Dolayısıyla arkadaşlar şurası yirmi, şurası da yetmiş oldu. O zaman arkadaşlar D nokta kenar orta dikme ya, şuradan bir dik çekersen burası da açıortay ya, burası yirmi mi? O zaman bunların her şeyleri aynı oldu. Arkadaşlar o zaman geldim şimdi. Şimdi arkadaşlar ben bu D noktası kenar orta dikme ise arkadaşlar o zaman ben bunu uzattığım zaman burası yine dik olur ve buralar yine birbirine eşit olur. O zaman arkadaşlar bak burası kırk ise bu dik dik iki parçaya böldüyse şunun da şu eşit olacak ikizkenar üçgen. Dolayısıyla şunlara ne kalacak arkadaşlar? yetmişe yetmiş. Yani benim yirmi artı x dediğim şey ne oldu arkadaşlar? yetmiş oldu. X'in de buradan ne oldu arkadaşlar? elli oldu. O da C şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi geldim A B C üçgen K noktası üçgenin kenar orta dikmelerinin kesim noktası. K noktası üçgenin kenar orta dikmelerinin kesim noktası kimin? A B C üçgeninin. O zaman arkadaşlar K'dan şuraya gelmiş, bu iki eşit parçaya bölmüş aslında. Bu da iki eşit parçaya bölmüş. Şimdi ondan sonra arkadaşlar K noktası kenar orta dikmelermiş ya. Şuradan çekersem şurası doksan olacak ve bu da burayı iki eşit parçaya bölecek. Yani o zaman arkadaşlar şurası elli olacak, burası da elli olacak. Tamam. O zaman arkadaşlar bak şurası doksan diye şurası kırk olacak, burası kırk olacak. Burası elli olacak, burası elli olacak. Şimdi X'e Y'ye doğru bir serüven başladı. Arkadaşlar şurası elli, şurası elli. Şimdi geldim.
Bak şimdi şu üçgene bir bakar mısın? İyice belli edeceğim, çizeceğim. Bak taban iki parçaya bölünmüş. Sonra şurası var. Sonra şurası var. O zaman yükseklik iki parçaya böldüğü için ikizkenardır. Burası elli ise buranın da tamamı ellidir. Burası da on mudur? Arkadaşlar burası on ise şurası elli. X'e ne kaldı? Burası kırk kaldı. Arkadaşlar bak aynı mantıkla burası elli ise burası elli, burası on mudur? O zaman arkadaşlar Y'ye ne kaldı? kırk kaldı. X artı Y'de ne oldu? seksen oldu dedim ve geçtim. Bir A B C üçgeninin diklik merkezi üçgenin dışındaysa bu nasıl bir üçgendir arkadaşlar? Geniş açılı. Hangisi bu üçgenin bir iç açısının ölçüsü olamaz? Arkadaşlar şimdi diklik merkezi dışarıdaysa üçgenim geniş açılı olmak zorunda. Üçgenim geniş açılıysa bir tane açım doksandan büyükse mesela x açısı, diğer bir tane açım doksan olamaz değil mi? Şimdi geldim. <coughs> B D ile L C eşit vermiş. K'dan o bak şimdi burası arkadaşlar o zaman orta dikme. Bak burası orta dikme. O zaman ben şuradan şöyle çeksem burada bir ikizkenar üçgen elde eder miyim? Elde ederim. Peki bak şuradan şöyle çeksem burası da orta dikme, bak burası da iki parçaya böldü mü? Böldü. Niye? Çünkü bu da bir ikizkenar üçgen. O zaman arkadaşlar şuradan şöyle çektiğim zaman e burası da doksan olacak hocam ve bu da iki eşit parçaya bölecek. Şimdi x kaç derecedir diyor. O zaman arkadaşlar geldim. Bak otuz altı, otuz altı, yetmiş iki şurası elli dörde elli dört kaldı. Doğru mu? Arkadaşlar burası elli dörde elli dört kaldıysa ben şimdi buradan devam edeyim. Bak şimdi şurada doksanlar var. doksanlar var. otuz altı var. Şöyle yapabilir miyim? O zaman hocam şu ikizkenar üçgen ya. Şurası A ise şurası A. Şurası ne oldu? Bak x eksi A. O zaman bu da ikizkenar üçgen. Burası da x eksi A oldu. Tamam bak şimdi hepsini bir yazayım. Şimdi şurası x. Şurası A artı otuz altı. Bak x artı A artı otuz altı artı şurası da x eksi A artı otuz altı. X eksi A artı otuz altı. Bu neymiş arkadaşlar? yüz seksen. Eksi A artı A gitti. Burası iki x artı yetmiş iki eşittir yüz seksen kaldı. Buradan iki x eşittir yüz sekiz oldu. X'in de ne geldi arkadaşlar? elli dört oldu dedim ve geçtim. A B C dar açılı üçgenin diklik merkezi H noktası. Şimdi dar açılı üçgense diklik merkezi bir kere içeride olacak. Şimdi şurayı A yaptım. Şöyle uzattım. Şurayı B yaptım. Şurayı C yaptım. Şimdi arkadaşlar şu H noktası da bunun şurası dik olsun. Şurası gelsin dik olsun. Şurası da şuradan şöyle gelsin dik olsun. Şurası da benim H noktam. Tamam. Şimdi arkadaşlar A H ile B C'nin kesişimi. Bak A H ile A H ile B C'nin kesişimi E noktasıymış. Tamam. Sonra B H ile arkadaşlar B H ile e, B H şurası. Şurasıyla da A C'nin kesişimi, A C'nin kesişimi F noktasıymış. O zaman arkadaşlar şurası F. Şurası da E. Şimdi bana diyor ki B E dört diyor. E C diyor altı diyor. C F diyor yedi diyor. Şimdi Ee, ondan sonra nereye soruyor arkadaşlar? A F'yi soruyor. <laughs> Şimdi geldim. Arkadaşlar bak şimdi bu diklik merkeziydi. Üçgende dar açılı bir üçgendi. O zaman biraz isimlendirsem mi, ne yapsam? Bak o zaman gel bir isimlendireyim. Şimdi şurası doksan. Şu açının tamamı alfa olsun. Şu açıda beta olsun. O zaman şu üçgenden baktığın zaman alfa artı beta doksan değil mi şu üçgende? O zaman arkadaşlar bak şimdi şu üçgene bak. Bak A E C üçgenine bakar mısın? doksan var, alfa var. Demek ki şurası beta. O zaman arkadaşlar şu üçgene geldim bak tekrar. Bak şimdi doksanın karşısı on. Şurası da x olsun. Şu diğer A E C üçgenine bak. Orada da doksanın karşısı x artı yedi. Sonra geldim arkadaşlar tekrar bu şu üçgendeyim. Beta'nın karşısı yedi. A E C üçgeninde beta'nın karşısı altı. Yap içler dışlarını. altmış eşittir yedi x artı kırk dokuz. Buradan ne oldu? on bir eşittir yedi x. X dediğim şey de on bir bölü yedi geldi. Arkadaşlar testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki konuda görüşürüz.